<laughs> Mesela iki bin yirmi ikide emeklilikte yaşa takılanlar çok konuşuldu. Ne diyeceksiniz efendim bu konuda?
Efendim bunlar konuşulur. Yani ne olmuş konuşulduysa gayet normal şeyler bunlar. Bugün emeklilikte yaşa takılanlar konuşulur, yarın başka bir şey. Mesela eskiden de ergenlikte duşa takılanlar çok konuşuluyordu. Bu çocuklar ya niye saatlerce banyodan çıkmıyor filan diye dillere pelesenk olmuştu o dönem. Ama yani sürekli bir şeylere takılanlara takılıp kalmanın da bir anlamı yok yani. Bu şekilde efendim hiçbir yere varamayız. Fransızca'da bu konuya uygun bakın çok güzel bir söz var. Şöyle diyor: de la büla onela. Yani el alemin ağzı torba değil ki büzesi. Niye? <laughs> Bu arada Fransızcam çok iyidir. Tam sekiz yıl yaşadım İngiltere'de.
Anlıyorum hocam. Peki devam edelim. iki bin yirmi ikinin en önemli olayları arasında ikinci. Elizabeth'in doksan altı yaşında ölümü de var. Ne diyeceksiniz bu konuda hocam?
Ölecek tabii efendim, kazık mı çakacak bu dünyaya yani? Bir zahmet ölsün efendim. doksan altı yaşındaki birinin ölümü önemli filan değildir ayrıca. Haber değeri taşımaz. Asıl doksan altı yaşında hala yaşaması önemli bir olay. Hem yani bu dünya birinci Elizabeth'e kalmamış da ikinci Elizabeth'e mi kalacak canım? Ne diyor Kırşehirli Bilge birinci ve tek Neşet Ertaş bu konuda? Yolcuyuz gelip gideriz, bu dünya senin vatanın mı yurdun mu? Tam beş yıl yaşadım ben Kırşehir'de. Laz şivem çok iyidir bu arada.
Peki İlber hocam, bir şeyi fark ettim. Son birkaç yıldır eskisi kadar siyasi mevzulara pek girmiyorsunuz sanki. E, nedendir acaba?
Yok canım, ben aslında siyasi meselelere girerim de Silivri'ye girmek istemiyorum. Soğuğu sevmiyorum çünkü. Rusya'yı da zaten o yüzden sevmem. Sıcak adamıyım ben canım. İtalya'da bak tam on sekiz yıl yaşadım ben. Portekizcem çok iyidir. Sümerce dahil otuz iki dil bilirim.
Ee, evet.